Şöyle bir yere kurmuşlar pazarı. Istakoza benziyor bunlar. Burada da içecekler var. What is your name?
My name is Joe.
Joe.
Yes.
Istakoz. One piece is 700 baht.
700 baht.
500 baht böyle bir yengeç. Her şey mevcut. Kapun kap.
Welcome to Morning Market.
Thank you. <laughs> Burada sokak yemekleri satılıyor. Sokak yemeklerini hep birlikte deneyeceğiz. Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün Tayland'da sokak yemeklerini deneyeceğiz. Bakalım Tayland'da, Phuket'te neler yeniyor, neler satılıyor, sokak lezzetleri neler, gece pazarı nasıl? Hepsini bugün sizinle birlikte göreceğiz, öğreneceğiz. Ben de sokak yemeğini ilk defa yiyeceğim. Bir iki çoğunlukla marketlerden yiyordum. Şimdi de sokak lezzetlerini deneyelim. Burada gerçekten çok farklı, çok değişik yiyecekler var. Şimdi burada bir pazar gibi bir yer var. Oraya geçelim ve neler satılıyor hep birlikte görelim. Pazarın girişi bu şekilde. Burada tavuk döner satan abilerimiz de var. Şöyle bir yere kurmuşlar pazarı. Şimdi içeri doğru devam edelim. Bakalım neler satılıyor. Hep birlikte görelim. Hello. What is this name? Mango. Mangoymuş bu ama bizimkilerden biraz büyük. Yani bizimkiler küçük olduğu için ben tanıyamadım, bilemedim. 1 kilogram 90 baht. Bir kilosu 90 baht, yani 45 TL civarında bir para yapıyor. Bu pişmiş olan, bu da yeşil olan. Farklı farklı çeşitler var. Hello. What is this name?
Mangosteen.
Mango.
Mangosteen.
Pankostin.
Mangosteen.
Pankostin diye bir meyveymiş bu da. Farklı farklı değişik değişik meyveler var burada. Bunun da kilosu 150 bahtmış, yani 75 TL. Böyle burada çeşit gerçekten çok. Thank you. Kapun kap. Gerçekten buradaki insanlar da çok sıcakkanlı ve çok ilgi gösteriyorlar insanlara. Ananas var burada. Ananas 50 diyor. 50 baht, yani 25 TL.
Burada da deniz ürünleri var. Istakoza benziyor bunlar. 500 bahtmış. Bu da karides olması gerekiyor ama bunlar biraz küçük olanlar. Bunlar da büyük, gerçekten çok büyük. Hemen hemen bir karış büyüklüğünde. Midyeler falan var. Kalamar var, ahtapot var. İstediğiniz her türlü çeşit balık, deniz ürünü bulunuyor burada. Farklı farklı. Şimdi devam edelim. Burada da içecekler var. Bunlardan daha içmedim ama böyle meyvelerden size içecekler yapıyorlar. Bunlar fresh olduğu için içimi de çok güzel diye tahmin ediyorum. Bundan da içeriz büyük ihtimalle ilerleyen saatlerde. Şimdi devam edelim. Burada da
How are you?
hello, how are you?
You?
Thank you. What is your name?
My name is Joe.
Joe.
Yes. What's your name?
Mahir.
Right here. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Yeah.
What is this name?
This is calamari, squid.
This calamari.
Squid. This is tiger prawn.
And how much 1 kilo calamari?
This is 1 kilo, 500 baht.
500, yani 250 TL. This is karides.
This is one basin 150 baht.
150. Karidesin 1 kilo 150 baht.
For one, yeah. No, no, no. For one.
For one 150 baht.
Yes.
Ha, bir tanesi 150 baht, yani 75.
One stick, 100 baht.
This is 100 baht.
100 baht. Yes, one stick.
Karides, right?
Yes. Three, three.
Karides bu bir tane şiş, bir tane şişi 100 baht, yani 50 TL.
Oh, lobster.
Lobster bu da şey
Langusta. Langusta 700 baht.
ıstakoz. One piece is 700 baht.
One piece is 700 baht.
Bir tanesi 700 baht, yani 350 TL yapıyor. 350 TL bir tanesi.
Oyster. One oyster 50 baht.
Bu da bunun ne olduğunu anlamadım. Bilen arkadaşlar varsa yazabilirler.
Mussel, mussel.
Midye var.
Five, 100 baht.
Midye. 5 tanesi 100 baht, yani 50 TL.
Five pieces. One crab.
Bu da yengeç.
Tiger crab.
One crab how much?
500 baht.
500 baht böyle bir yengeç. Yani 250 TL yapıyor.
Squid, 100 baht.
Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. 100 baht. Kalamara benziyor ama herhalde kalamar.
Mussel, mussel. Mussel.
Bu da bir çeşit midye herhalde.
One plate, one plate, 300 baht.
How much one plate?
300 baht.
300. Bir tabak 300 baht, böyle bir tabak 300 baht.
Yes.
Yani 150 TL.
Black lobster.
Bu da ıstakoz ama farklı bir çeşidi ıstakozun.
150 baht, 150.
One pieces.
Yeah, 150, 150.
Bir tanesi 150 baht, yani 75 TL.
Stingray.
Bu da vatoz balığı.
Stingray.
Vatoz 250.
250 baht. Yeah.
One pieces.
One piece.
Bir tanesi 250 baht. Vatoz balığı. Bu yeniyor mu bilmiyorum. Bizim orada Türkiye'de yeniliyor mu bilmiyorum.
Barracuda. Barracuda.
Bu da barakuda.
Yeah.
How much one pieces?
250 baht.
Bir tanesi 250 baht. Yani 125 TL. İşte yarı yarıya bölebilirsiniz. Yani 250'nin yarısı ne kadar? 125. O şekilde hesaplayabilirsiniz bahtla Türkiye parasını.
Siba.
Siba.
Barramundi. 250 baht.
One pieces 250.
One piece 250 baht.
Bu da 250, yani yarısı ne yapıyor? 125 TL. Şimdi sokak lezzetlerine devam ediyoruz. Hello. Burada neler satılıyor? Burada da tavuk çeşitleri. Bu da yengeç. Yengeç var. Değişik değişik balık, bir de karidesten oluşan yiyecekler var böyle. Tavuk var, domuz var, balık var. Her şey mevcut. Kapın kap. Diğer tarafa doğru devam edelim. Burada Sadika. Burada da abimiz yengeç kızartıyor. How much one stick?
140 baht. 140 baht.
40 baht.
Yes.
Böyle bir tane alırsanız bir şiş 40 baht yapıyor. Yani 20 TL. Bence gerçekten uygun. Yengeç denememiştim hiç. Bunu deneyebilirim birazdan. Şimdi turlamaya devam edelim. Sonra tekrardan buraya gelip bunları da deneriz. Burada tavuk çeşitleri de var. Tavuk var. Böyle yine balık, bir de karides olanlar var. Sawadika. Böyle yengeçleri şişe geçiriyorlar arkadaşlar. Sonra da orada kızartıyorlar. Böyle spring roll diye bizim börek tarzı yemekler var. Burada da tavuklar var. 25 baht. Bu da but 30 baht.
Burada da yine deniz ürünleri var. Karidesler, ıstakozlar. Hello. Midyeler, yengeçler. Aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Böyle deniz ürünleri zaten burada çok çok var. Mantarlar var. Çeşit çeşit mantarlar. Burada da noodle'lar var. Farklı farklı noodle'lar var. Buradaki abimiz de burada yemekleri pişiriyor. Sushi'ler var. Hello, how are you? Sushi var burada da. Sushi'ler how much one pieces?
20.
20. Bir tane sushi 20. 20 baht. 20 baht. This is 15.
This is 15.
Bu 20 baht yani 10 TL. Bu da <clears throat> 15 baht yani 7,5 TL tanesi. Thank you, kapun kap. Hello, how are you? Thank you, thank you. Böyle yemekler var burada da. Thank you. Bunların da noodle'lar var. Yine deniz ürünleri var, balık var. 100 baht, 80 baht yani 50 TL, 40 TL, 30 TL. Burada da yine 100 baht olan 50 TL, 80 baht olan 40 TL. Yarı yarıya Türk parasıyla çarpabilirsiniz. Thank you so much. Kapun kap. Bye bye. Yes. Okay, thank you. Evet, noodle'lar burada da var. Böyle devam edelim. Burada da hamburger çeşitleri var. Hamburgerler 159, chicken, tavuklu olan var. 129, 89. Fiyatlar böyle. Burada da yine meyve çeşitleri var. Karpuz da var burada. Ejder meyvesi var. Hello. Bunlar da yine mango. Kokonat var burada. Hindistan cevizi. Bunu da kesinlikle denememiz gerekiyor. Daha buraya geldim geleli denemedim ama birazdan muhtemelen bunu da deneyeceğim. Kapun kap.
Evet, burada da yine tavuk, but, kanat, börekler. Bunları genelde onlar sebzeli yapıyor. Ben Kıbrıs'ta da Filipinlilerle beraber yemek yapmışlardı. Oradan biliyorum. İçinde sebze falan oluyor. Tavuk falan da koyuyorlar bazen. Böyle satılan tavuklar da var. Chicken, chicken. Ha, ördekmiş bu. Ördek 300. Ördek böyle 300'e satılıyor. Bu da yengeç. Bunu da muhtemelen deneyebilirim. Şimdi yolumuza devam edelim. Kapın kap. Böyle burada da az önceki gibi içecekler var yine. Bu meyvelerden istediğiniz meyveyi seçebiliyorsunuz. Ve 40 bahta sizin için yapıyorlar. Bakın mesela bu Hindistan cevizli, dragon meyveli var. Muzlu var, kivili var. İstediğiniz limonlu, portakal, her şey var. İstediğiniz meyveyi buradan seçebiliyorsunuz ve size bu şekilde ikram ediyorlar. This is all 40, all 40. Hangisini seçerseniz seçin 40 baht, yani 20 TL yapıyor. Thank you. Buraya da birazdan dönebiliriz. Burada tavuk döner de bulunuyor. How much chicken? How much? 100? 100. 100 bahtmış bir porsiyonu, yani 50 TL. Thank you. Burada da oturup yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Fakat şu anda yine yağmur, kaç gündür yağmur durmadı. Böyle buraya gelelim. Burada da ama bunlar muhtemelen domuz. 150 baht. Evet, domuzmuş bu. Pork. Böyle bir tane alırsanız 150 baht. Yani 75 TL. Hello. Buranın çeşitliliği çok fazla. Böyle timsah da var burada. Timsah sembolü koymuşlar. Burada da krep tarzı bir şey yapılıyor. Şöyle. Hello.
Welcome to Merlin Market.
Thank you. <laughs> Burada da krep tarzı krep yapıyorlar arkadaşlar. How much one crepe?
One crepe bananas Nutella 120 baht. Strawberry banana Nutella 120 baht.
Ha, 120, 60,
Best crepe. We have coconut Nutella, mango Nutella.
80. Yani 80 baht 40 TL. Bu 60 baht Nutellalı, yani 30 TL. Muzlu olan, Nutellalı olan karışık 120 baht, yani 60 TL. Böyle de çilekli de yapılabiliyor.
Fresh strawberry. Fresh banana.
Thank you. Kapın kap.
ขอบคุณค่ะบ๊ายบา ย The best crepe in ป่าตอง Looking best crepe in ป่าตอง
Bye bye. Ha? Yes. Buraya da gelip bu arkadaşımızdan krep alabilirsiniz. Evet, burada da başka bir ablamız var. Thai food, Thai yemekleri yapıyorlar. 100 bahta olan var, 80 baht, 150 baht, 120 baht. Bunları Türk parasıyla yarı yarıya çarpabilirsiniz. Yani 100 baht 50 TL yapıyor. 80 bahtta 40 TL yapıyor. Ona göre hesaplayabilirsiniz. Menümüz böyle. Buraya da gelirseniz bu yemekleri deneme
นี่ด้วยค่ะ นี่ด้วยนี่ด้วย ต้มยำด้วยต้มยำซุป
fırsatınız olabilir. Çorbalar var. 100 baht 50 TL yani. Bu da karidesli böyle tavuklu olan var. Thank you. Kapun kap.
ค่ะ ขอบคุณค่ะ Where you come from?
Turkey.
Turkey.
Yes.
Welcome นะ Welcome to Phuket ป่าตอง and Marine Plaza Phuket.
Thank you. Yes, yes. Thank you. Bye bye.
บ๊ายบายค่ะ You come alone or family?
I come alone, but I see one friend here.
Oh, friend here.
Yes.
Friend from Turkey or from Thailand?
From Turkey.
Turkey.
Okay, thank you. Böyle devam edelim. Burada da yine karidesler, lobster, ıstakozlar, kalamarlar var. Böyle bir balık 200 baht, yani 100 TL. Şimdi devam edelim. Yine az önceki girdiğimiz meyve satan yer gibi burada da var. Burası da 40 baht, 70 baht, 60 baht. Böyle içecekler. Sizin seçtiğiniz içeceklerden.
สวัสดีค่ะ Welcome ชื่อเชฟค่ ะ I'm fine.
Sawadika. Thank you. How are you?
Where you come from?
I'm from Turkey.
เอ๊ะสวัสดีค่ Welcome to Thailand ค่ะ ขอบคุณค่ะ Bye bye, see you.
Thank you. Kapun kap. Bye bye. See you. Bye bye. Buraya da bir daha geliriz sonra. Burada meyveleri size gösterdim, yiyecekleri de gösterdim. Gerçekten çok çeşit meyve var. Çok çeşit deniz ürünleri var. Onları görmeye devam ediyoruz. Birazdan da bir şeyler yiyeceğiz. Neler yediğimize birazdan bakarız arkadaşlar. Şimdi bir yere geldim. Buradan yengeç alacağım. Yengeci daha önce hayatımda hiç denemedim. Tadı nasıl bilmiyorum ama çok merak ediyorum. O yüzden bir tane yengeç alacağız. Yanımda Fuat arkadaşımız da var. Onunla birlikte Fuat arkadaşımız da burada. Onunla birlikte birkaç çeşit bir şey alacağız ve yemekleri deneyeceğiz. Şimdi bir tane ortak aldık Fuat arkadaşımızla beraber.
Yes, okay.
Pişiriyor bu abimiz. Piştikten sonra hep birlikte tadına bakacağız. Böyle tadımlık aldık. Fuat arkadaşımızla beraber deneyeceğiz. Yengeç bacağımız hazırlanıyor şu anda. Birazdan sizinle birlikte yengeç deneyeceğiz. İlk defa yengeç yiyeceğim. Yerken görüşürüz arkadaşlar. Şu anda yengecimiz pişti. Hayatımda ilk defa yengeç deneyeceğim. Hadi deneyelim.
Dur abi.
Evet, yengecimiz böyle. Biraz sıcak. Ama
How are you? Some drink?
birazcık sıcak ama tadı güzel.
You water, you Coca-Cola, this okay. Anyway, sit down here.
Birazcık ahtapota benziyor tadı.
Hello, how are you, sir? You take food outside, anyway, sit down here, it's okay.
Bu şekilde
You some my drink? You water, you Coca-Cola, this okay.
yengeç.
Beer, you water, Coca-Cola, you fresh me only.
Tadı kötü değil.
Anyway, sit down here, it's okay.
Yumuşak ve birazcık ahtapota benzettim ama güzel.
Hello, how are you? You take food outside, anyway, sit down here.
Şimdi böyle bir yere geldim. Bu arkadaşımız böyle karides, kalamar falan satıyor. Ben de kalamar yemeyi düşünüyorum. Böyle bir şiş 100 baht, yani 50 TL yapıyor. Bundan yiyebilirim ya da karides de yiyebilirim. Bir bakayım.
I want this one, calamari. Bir tane kalamar istedim. Şimdi kalamarı burada pişirecekler arkadaşlar. Ve kalamarı da burada denemiş olacağız. Bakalım tadı nasıl. Ben gerçi daha önce kalamar yemiştim. Ama burada yemedim. Burada nasıl yapılıyor onu bir hep birlikte görmüş oluruz. Yengecimizi yedik. Şimdi farklı bir deniz ürünü deneyeceğiz. Bu da kalamar. Kalamarı daha önce Türkiye'de ben yemiştim, denemiştim. Burada nasıl yapılıyor merak ettim. O yüzden burada da bir tadına bakalım hep birlikte. Bu arada dışarıda yağmur yağıyor. Biraz ıslandık arkadaşlar. Şöyle bir kalamar aldım. Yanında limona benzer bir şey veriyorlar. Küçük böyle. Bir tane de pilav aldım. Kalamarı 100 bahta aldık. Yani 50 TL yapıyor. Pilavı da 20 bahta aldık. Bu da 10 TL yapıyor. Şimdi deneyelim bakalım kalamarı nasıl yapmışlar. Öyle deneyelim arkadaşlar. Kalamar güzel, beğendim ama bunun Türkiye'de tereyağlısını yemiştim. Tereyağlısı bence daha iyi. Ama bu da iyi, kötü değil. <clears throat> Bu ızgarada pişirildi. Tadı gayet güzel. Ama tereyağlı olsa bence daha güzel olurdu. Şimdi yemeğimize devam edelim. Bu arada Asya'da pilavı yağsız tuzsuz yapıyorlar. İçinde yağ da yok, tuz da yok. Burada bu şekilde yeniyor.
Şimdi yemeğimizi yedik. Bir tane meyve suyu içeceğiz. Bu arkadaşımızın yanına geldik. Size o arkadaşımızı da göstereceğim şimdi. Neden buraya geldim? Çünkü bu arkadaşımız hem ucuza yapıyor hem de istediğimiz bütün meyveleri koydurtuyor içine. Hemen arkadaşımızı tanıyalım. Hello, how are you? Şimdi bu arkadaşımız bize içeceğimizi yapacak. Okay, what you will put inside? Mango and banana. Muz koydu. Yes. Muz koyacak. Dragon meyvesi. Ondan sonra I don't want this. I don't want this. No this. Other. What you can put? Okay, pineapple. Ananas koyduracağız. Muz koyduracağız. Ejder meyvesi koyduracağız. Limona benzer bir meyve var, onu da koyduracağız. Ayrıca mango koyduracağız. Böyle arkadaşımız içeceğimizi hazırlıyor. Şimdi Fuat arkadaşımız az önce bir içecek yaptırmıştı. Nasıl Fuat, beğendin mi?
Abi efsane. Yani inanılmaz bir lezzet. Bayıldım yani gerçekten böyle tam tropikal bir meyve. Mükemmel lezzet. Ya ben bunu böyle bir meyve suyu Türkiye'de içmedim gerçekten. Meyve suyunu biliyoruz ama böyle bir lezzeti gerçekten Türkiye'de içmedim. Çok mutlu oldum şu an.
<laughs> Afiyet olsun.
Sağ ol.
Evet, Fuat arkadaşımız içeceğini içmeye devam ederken biz de böyle bu arkadaşımız. What is your name? John. John. Evet, John arkadaşımız böyle şu an bizim içeceği hazırlıyor. Evet, içeceğimiz hazır durumda şu an. Tadına bakacağız. Şu an içeceğimiz hazır.
Evet Mahir.
Böyle bu şekilde içeceğimizi alıyoruz. Thank you John. Hemen tadına bakalım.
Nasıl Mahir?
Gerçekten süper. Yani şunu söyleyebilirim. Hayatımda en güzel içtiğim meyve suyu diyebilirim. Tropikal meyvelerden. Daha önce hiç bu kadar güzel bir meyve suyu içmemiştim. Bunu gerçekten söyleyebilirim.
Thank you John.
Parasını ödedin mi?
Kapun kap. Şimdi Fuat arkadaşımızla beraber içeceklerimizi böyle aldık. Sence nasıl? Güzel mi? Ben çok beğendim.
Gerçekten çok güzel Mahir. Yani bugün zaten yedik yedik şiştik. Patlayacağız yani. O kadar çok yedik. Sabahtan beri yememiştik hiçbir şey. Saat 8'e kadar falan bekledik böyle. Kahvaltı dahi yapmadık ki bu videoyu çekebilelim diye. Mahir'le ikimiz harika.
Bu arada Fuat arkadaşımızın da daha önce söylediğim gibi YouTube kanalı var. Onu da takip etmek isteyenler edebilirler. YouTube kanalının ismi Fuat Firarda. Onu da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi içeceğimizi içmeye devam ediyoruz. Gerçekten hayatımda içtiğim en güzel tropikal meyve suyu. Şimdi böyle arkadaşlar var yanımızda. Onlar da meyve suyu aldı ve bizden YouTube kanalımızın isimlerini sordular. Şimdi onlara YouTube kanalımızın ismini vereceğiz ve içeceğimizi içmeye devam edeceğiz. Evet, bugün Tayland'daki sokak yemeklerini çektik. Bir videonun sonuna daha geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin.